Gerçek bir hayat hikayesinden esinlenerek hazırlanmıştır.
Tahmin bile edemezsiniz. Abi kamerayı başlattım. Deney gözlem seyri için kayda başlayabilirsin.
Olumsuz, kayda başlayamam çünkü göremiyorum Dijicim.
Ya abi kamerayı açtım. Bağlansana kameraya lütfen ya.
Önce beni davet etmen gerekiyor adamım.
Lan abi daha bir sürü işimiz var. Uğraştırma beni. Gir bağlan şu telefonun kamerasına. Hadi ya.
Hey Diji, senin espri anlayışına ne oldu adamım?
Tatile gönderdim adamı. Tatile gönderdim. Şu deney bitene kadar tatile gönderdim.
Ya baba ya masayı sallama şirinler izliyorum ben.
Allah Allah. Affedersiniz Vektör Efendi. Akıllı gözlük yapmaya çalışırken seni rahatsız ettik babacığım. Kusura bakma. Spa'ya bak ya. Hadi abi artık ya. Deney gözlem seyir kaydına başla artık lütfen.
Tamam. Kayıttayız Diji.
Bu kaçıncı deney olacak abi?
51. deney Dijicim.
Akıllı gözlük, OLED transparan ekran, ışık geçirmezlik testi 51. deney gözlem kaydı. Mineral saydam gözlük camına ışınlarla tek renk orta gerilim modüler hücrelere eklenmiş olup camın yarı organik hale getirilmesi sağlanmıştır. Elde edilen yarı organik camın göze frekanslarla iletilen görüntüyü aktarabilmesi için yarı organik camın ışık geçirmemesi amaçlanmıştır. Yapılan işlem: yarı organik cam yüzeyi tek taraflı olarak iyotlu gümüş klorür suda güneş ışınları altında iyonize edilmiştir. Sonuç, iyottan kaynaklı gözlük cam kenarında oksitlenme görüldü.
Diji, bence bunun iyotla alakası yok, iyot elde etmek için kullandığın tuzun yapısı ile alakalı olabilir.
Vallahi bilmiyorum abi. Şimdi onun için de ayrı bir deney başlatamam. Bu 51. deney ve şu ana kadar her şey oksitlenme problemi hariç yolunda gidiyor. Kaydı bitir abi.
Tamam.
Abi, gözlük OLED ekranına bobinden ID ver.
Gözlük OLED ekranına, bobinden ID veriliyor. Gözlük OLED ekranına, bobinden ID tanımlama işlemi %100 başarı ile yapıldı.
Harikasın abi. Abi, gözlük OLED ekranına gel.
Tamam.
Abi, Doblo araç sistemine bağlan.
Bağlantı sağlandı.
Abi, Doblo araç sistemini gözlük OLED ekranına yansıt.
Gözlük OLED ekranına Doblo araç sistemi yansıtılıyor.
Abi araç kornasını çalıştır.
Tamam.
Vay. Sistem çalışıyor. Başardık abi. Vallahi başardık. Kornayı kapat.
Tamam.
Hani kapanmadı, hala korna çalıyor abi.
Diji sistemsel olarak Doblo araç sistemine bağlı kornayı kapattım, şu an korna kapalı görünüyor.
İyi de ötüyor hala abi.
Bilmiyorum, fiziksel olarak bir kontrol et istersen.
Ulan hay işlemcine kuş sıçsın abi emi ya. Kapat kaydı. Gideyim de araca bakayım.
Tamam.